Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Soundcore'un Life Q10 modelli kulaklığını inceleyeceğiz. Kulaküstü bir kulaklık olduğunu belirtelim. Öncelikle videolarda çok fazla övmüşler arkadaşlar ve yorumlarda da insanlar bu videoları izleyerek aldıklarını ancak tam olarak memnun kalmadıklarını belirtmişler. Ben tarafsız bir şekilde incelemesini yapmayı planlıyorum. Öncelikle kutusundan çıkartalım arkadaşlar. Hem kutu içeriğini görelim hem de tabii ben videoyu duraklatacağım. Bir 5 gün kadar kullanmayı planlıyorum. Daha sonrasında uzun kullanım deneyimlerini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Direkt olarak ürün bu şekilde bizi karşılıyor. Burada iki adet kablo çıkıyor arkadaşlar. Birisi bir ucu Type-C, bir ucu USB şarj kablosu ve bir tane de AUX kablosu çıkıyor arkadaşlar. Bunu aynı zamanda kablolu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ancak kablolu kullanırken mikrofon tabii ki kullanamıyorsunuz. Bu şekilde ürün bizi karşılıyor. Yalnız şöyle tuttum. Gerçekten süngerleri çok yumuşak. Şurada bir jelatini var. Yarım bir jelatin. Onu da çıkartalım. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde açalım. Öncelikle burada siyah mat bir plastik var. Şurada parlak bir plastikle geçiş yapmışlar katlama yerinde. Ve yine burada gri detayla birlikte siyah detay birleşiyor arkadaşlar. Gayet güzel duruyor. Şöyle bir sağlamlığını da test edelim hazır. Kutuyu yeni açmışız. Gayet güzel gördüğünüz gibi. Zorluyorum şu an. Şu an limitinde, onu söyleyeyim. Yukarı kısmına geldiğimizde burada yumuşak silikon bir yüzey olduğunu söyleyebilirim. Yine burası plastik yani. Ve devamında burası sert plastik. Yine burada plastik ve burada da suni deri büyük bir ihtimal arkadaşlar. Bu arada çok çabuk kapanıyor. Biraz ağırlığı var. Gayet yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Bu arada içinde de R ve L harfleri bulunuyor. Yani sağ ve sol.
Şöyle ilk önce bir güzel. Ve kulaklarım tamamen içine giriyor arkadaşlar. Gayet güzel kapattığını söyleyebilirim. Herhangi bir ayar yapmadan direkt olarak oturdu. Şöyle de sağdan soldan göstermiş olayım şöyle kafamı. İlk kafama taktığımdaki hissiyatı beğendim arkadaşlar. Ama biraz ağırlığı var. Yani hissediyorsunuz kafanızda bir kulaklık olduğunu. Uzun kullanımda daha da tabii ki baskısı artabilir. Onu da belirteyim. İlginç bir şekilde sağ tarafta kontroller var ama benim sol taraf biraz ağır gibi geldi. Büyük bir ihtimal batarya kısmı burada olabilir. Ama genel olarak intiba güzel arkadaşlar. Şöyle kafamı da sallayayım. Kolay kolay kayacak gibi değil. Daha önceden kulaküstü kulaklık incelediğimde kafama taktığım gibi sanki direkt kayacakmış hissi vardı. Bunda öyle bir his yok arkadaşlar. Gayet güzel. Malzeme kalitesini de beğendim. Herhangi bir koku yok. Şurada şu silikonda hafif bir koku var. Ama kötü bir koku değil. İlginç bir koku var. Kutu içeriğinde başka neler var? Hızlı bir şekilde başladık. Burada da kullanım kılavuzu bulunuyor arkadaşlar. Kablo kalitelerine de bir değinelim. Şunu şöyle kenara alayım. Kendi konuştuğum sesi uğultulu duyduğum için uzunluğu 1 metre vardır sanırım. Şöyle altın uçlu arkadaşlar. Kalitesi fena değil. Ancak şurada plastik artıkları var. Bunlar da olmasaydı daha iyi olabilirdi tabii ki. Ve şarj kablosuna şöyle bir bakalım. Bu da bir 40-50 santim kadar arkadaşlar uzunluğu. Aslında biraz daha uzun olsa şarj kablosu daha iyi olabilir. Bazen çünkü prizle masanın yeri biraz uzun olabiliyor. Arasındaki mesafe. Onu da şu şekilde göstereyim eğer netlerse. Bunun kalitesi bir tık daha iyi gibi arkadaşlar. En azından plastik artığı vesaire bulunmuyor. Bu da bu şekilde. Ve kablolar plastik arkadaşlar. Herhangi bir ip, örgü, kumaş örgü vesaire değil. Tekrar ürünü elime aldığımda da bu şekilde. Ben bunu arkadaşlar dediğim gibi bir 5 gün, bir hafta kadar kullanacağım ve kullanım deneyimleriyle birlikte sizlere aktarmaya çalışacağım. Çünkü dediğim gibi videolarda çok fazla Kafa karıştırılmış, çok iyi ürün, çok güzel ürün gibi sanki para almışçasına incelemişler diyen arkadaşlar bile var. O yüzden ben tamamen tarafsız bir şekilde parasını kendim ödedim de aldım neticede. Sizlere bu şekilde bir kafa karışıklığını giderecek uzun kullanım ve deneyim videosu şeklinde yapacağım arkadaşlar bunu. Aynı zamanda şöyle kontrol butonlarını da göstermeyi unuttum. Şurada da AUX girişi ve şarj girişi bulunuyor. Şurada muhtemelen bir mikrofonu bulunuyor arkadaşlar. Burada bir bas tuşu koymuşlar. Artı, eksi ve kapatıp açma. Siz şu an videonun hemen arkasından izliyorsunuz arkadaşlar. Ancak ben bu kulaklığı 5 gün kadar deneyimledim. Ve buraya bazı notlar aldım. Herhangi bir konuyu atlamamak için, aklımda tutmak için bazı başlıklar var. Siz de tabii merak ettiğiniz veya aklınıza takılan herhangi bir şeyi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar kutusundan %80'lik şarjla çıktı ve şu an %60'lık seviyesinde duruyor. Yani şarj konusunda gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ancak şarjın bu kadar uzun gitmesinin sebeplerinden biri ve benim en sevmediğim özelliklerinden de biri, en yüksek sesi maalesef yetersiz. Tabii bunun için ekstra equalizer uygulaması indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani harici bir uygulamayla sesini yükseltebiliyorsunuz. Ama normal bir müzik ya da filmde bunu gecikmeyi fark etmeyebilirsiniz. Ama eğer oyun oynayan biriyseniz bu gecikme gerçekten canınızı sıkacak derecede artıyor. Bunun yanında Soundcore'un uygulaması var arkadaşlar. Uygulama üzerinden maalesef bu cihazı bağlayamıyorsunuz. Bağlayabildiğiniz cihaz Life Q10e modeli. Yani bunun bir üst modelini bağlayabiliyorsunuz ve bunu bağlayamıyorsunuz. Bu yüzden de oyundaki equalizer'ı ayarlayamıyorsunuz. Ama film veya müzik için telefonunuzdaki Bluetooth destekli equalizer'dan da destek alabiliyorsunuz. Onu da belirteyim arkadaşlar. Benim aslında bu kulaklığı almamdaki amaç PUBG gibi oyunlarda sesi daha iyi kasabilmekti arkadaşlar. Tabii bir kulak içi kulaklığım var ancak bir kulak üstü kulaklığım da olsun diye almıştım. Ancak Equalizer'dan oyun için ayar yapamıyor olmanız bu kulaklığın en büyük eksisi maalesef. Bu yüzden de sesler oyunlarda az geliyor. Ve diğer equalizer seçeneklerini değiştirdiğinizde film veya müzikte iyi bir tat alabiliyorsunuz, iyi bir ses alabiliyorsunuz. Bunun yanında üstündeki bas tuşundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu tuşa bastığınızda bas up diyor, bas normal diyor. Bu bası artırdığınızda birçok müzik türünde denedim arkadaşlar. Bazı müziklerde neredeyse hiç işe yaramıyor gibi geliyor. Ancak bazı müziklerde de gerçekten bası doygun bir şekilde vermeye başlıyor. Yani müzikten müziğe değişiyor arkadaşlar bu tuşun görevi. Ancak tizlerde kulaklık biraz eksik diyebilirim. Ancak baslarda bence hakkını veriyor. Malzeme kalitesine de değinelim arkadaşlar. Kullandığım süre zarfında herhangi bir sorun yaşamadım. Zaten herhangi bir şekilde düşürmedim ama zaten ilk önce de gösterdim. Şöyle esnekliğinden yana bir sıkıntı yok. Sesleri duyuyorsunuzdur. Yumuşaklığından yana herhangi bir sıkıntı yok. Tuşların basma süresi, gecikme süresinden yana bir sıkıntı yok. Cihazla eşleştikten sonra herhangi bir kopma yaşamadım. Cihaza bağlarken herhangi bir gecikme veya sorunla karşılaşmadım. Zaten bağlantıda standart bu cihazı açıyorsunuz. Telefonunuzun ya da bağlamak istediğiniz bir cihazı açıyorsunuz. Eşleştiriyorsunuz. Bu kadar. Yani ekstra bir durum söz konusu değil. Şöyle bir notlarıma bakayım. Ekstra bir durum var mı? Notlarımın üstünden geçtim arkadaşlar. Sizin de aklınızda herhangi bir şey varsa dediğim gibi yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Düşüncelerinize önem veriyorum ve elimden geldiği kadar da cevaplamaya çalışıyorum. Dediğim gibi kendi paramla aldım. Yani ürünü övecek bir noktada değilim. Ama şunu da belirteyim. Oyun için alıyorsanız kesinlikle almamanız gereken bir ürün. Ama film, müzik gibi durumlar için alıyorsanız veya dışarıda kullanım için alıyorsanız, atıyorum işe giderken, okula giderken vesaire kullanabilirsiniz arkadaşlar. Uzun kullanımda dediğim gibi başlıkta bir ağrı yapıyor. Baş tarafında bir ağrı yapıyor. Bunun da sebebi buradaki yerin biraz normalden sert kalması ve buranın plastik olması. Burada da bir deri materyal kullanılsa belki daha yumuşak bir etki olabilirdi. Ama kulaktaki etkisini ve baştaki duruşu gayet başarılı. Salladığım halde ekstra bir oynama yapmıyor arkadaşlar. Bunun yanında belirtmem gereken bu içindeki metal yerler olabilir. Ayar yeri metal, bu katlama yeri de metal. Bu kolaylıkla kırılmayacağı anlamına gelebilir ama aynı zamanda kullanım şekline bağlı olarak da tabii ki bozulabilir. Evet arkadaşlar, benim değineceğim noktalar bunlardı. Sizler de tekrar yorumlardan belirtebilirsiniz aklınıza takılan ne varsa. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.